Genç yaşta annesinin yanından ayrılacak diyor Mehdi. Hadiste. Ya kardeşim şimdi öyle bir durum oluyor ki nasıl anlatalım, nasıl açıklayalım yani. Cübbeli diyor ki 150 tane diyor, 100 tane diyor. Ne 100'ü 150'yi geçti yani. Seyyid Sadreddin Sadr'dan El Mehdi kitabının 253. sayfası. 1000 yıllık hadisler. 1200 yıllık hadisler. Bak Mehdi'nin sözleri kabul edilecek, genci de yaşlısı da ona tevazu ile itaat edecek. Yenabül Müvedde. Genç yaşta annesinin yanından ayrılacak. Seyyid Sadreddin Sadr'dan El Mehdi kitabı. 253. sayfada bakanlar görebilirler. Ya kardeşim nereden geleceği, nereye gideceği? Yani hiçbir peygamberde, hiç kimsede bu kadar detaylı bilgi verilmemiş. Mesela Mehdi devrinde Deccal'in hakkında da çok az bilgi var. İşte boyu, bosu falan. Ama Mehdi milim milim, santim santim tarif edilmiş. Hayatı da öyle milim milim, santim santim tarif edilmiş. Nereden gelecek, nereden gelecek, denizin kenarında nasıl duracak? Mehdi'nin iyiliğinden utanan insanlar arasında kötülüğün önüne geçilecek diyor. Kötülüğün anlamı kalmayacak Mehdi devrinde. Düşmanları bile onun şefkat ve iyiliğinden utanacak diyor. Mehdi'ye karşı bak, düşmanları bile utanacaklar diyor. Bak Mehdi'nin iyiliğinden utanan insanlar arasında kötülüğün önüne geçilecek. Mehdi'nin iyiliğinden adam kendinden nefret edecek. Ya ne kadar adi bir kişilik değil mi oradaki adam? Mehdi'nin kişiliğinin üstünlüğünden utanıyor adam. Ben neyim o ne diyor. Kıyaslıyor. Kötülüğün anlamı kalmayacak. Düşmanları bile onun şefkat ve iyiliğinden utanacak diyor. Seyyid Sadreddin Sadr, El Mehdi kitabı 314. Mehdi gerçek Tevrat sayfalarını getirecek. İşte o kutsal sandıkta. Ve Musevilerle konuşacak. Musevilerden kaçmayacak, dost olacak, konuşacak. Bak Musevilerle konuşacak. Böylece büyük bir kısmı Musevilerin Müslüman olacak. Bunu kim söylüyor? Bunu Peygamberimiz söylüyor. 1200 yıllık hadisler. Seyyid Sadreddin Sadr'dan El Mehdi kitabı 314. sayfada.